Milletvekilimiz, milletvekili adayları arkadaşlarımız, belediye başkanımız, bayrağı devraldığım değerli başkanımız Zekeriya Bey, Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, meclis üyesi ve ilçedeki yönetim kurulu başkan yardımcısı arkadaşlarımız, teşkilatımızın cefakar, vefakar mahalle teşkilatları, mahalle başkanları. Alemlere rahmet olarak gönderilen mensubu ve ümmeti olmaktan her zaman iftihar ve şükrettiğimiz, ona ve onun getirdiği ilkelere, prensiplere, dine tabi olanlara, Cenab-ı Allah'ın eşrefi mahlukat, yani yaratılmışların en şereflisi olarak taltif edilmesine vesile olan Mekke'de kutlu doğumu gerçekleşip asırlar boyu dünyamıza aydınlık, gönüllere sıcaklık, akıllara yol göstericilik, rehberlik eden, insan denilen varlığın bu dünyada ben niçin yaratıldım, nasıl yaşamam gerekir gibi pek çok sorusunun cevabını vermemizi sağlayan Vahiy Peygamberi Hazreti Muhammed Efendimizin dünyamızı şereflendirmesinin bin dört yüz kırkıncı yılına girdiğimiz bu günlerde dünyamıza, Müslüman aleme, ülkemize, milletimize, Üsküdar'ımıza, bu kutlu yürüyüşün bugünkü temsilcilerine, bu büyük medeniyetin bayraktarlığını yapan siz teşkilat mensuplarına hayırlar getirmesini niyaz ederek sözlerime başlar. Danışma meclise katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür eder. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz derim. Değerli arkadaşlarım, krizler içinde çalkalanan, basiretsiz ellerde kaosa sürüklenen, ümidini yitirmiş, adeta istikrarsızlığa mahkum edilmiş bir ülkede yaşamaktan bunalan, inancı, kıyafeti, yaşam tarzı, etnik kimliği nedeniyle ayrımcılığa, baskı ve dışlanmaya maruz kalmak istemeyen, demokrasinin bir tiyatro oyunu olmasına karşı çıkan, Seçtiği yöneticilerin politika belirleyerek devleti yönetmesini talep eden, adil, şeffaf, çalmayan, çaldırmayan bir anlayışla haksız kazancın değil, fırsat eşitliğinin teşvik edilmesini önceleyen, piyasalara müdahale edilmemesini ancak denetlenip takip edilerek piyasa zulmüne de izin verilmemesini bekleyen, yaşanılabilir, özgür, müreffeh bir Türkiye hayal eden, milyonların çağrısı üzerine kurulan, aziz milletimizin teveccühüne mazhar olan AK Parti'nin bir mensubu olmak gibi tarihi bir sorumluluğu yüklendiğiniz için sizi tebrik ediyor. Coşku ve heyecanınızdan ilk günkü gibi taze ve canlı kalmasını temenni ediyorum. Teşkilatımızın kıymetli mensupları, kuruluşunun on beşinci ayında tek başına iktidar olmak gibi dünya siyasi tarihinde eşine az rastlanır bir başarıya ulaşan partimiz, sekiz buçuk yıldır halkımızın rızası ve hayır duasıyla alnı ak, başı dik bir şekilde ülkemizi aydınlık yarınlara taşıyor. Öncekilerin aksine milletiyle bağını koparmayan, statükoyla uzlaşmaya yanaşmayan, önüne çıkarılan her engelde halkıyla el ele vererek üstlendiği emanete halel getirmeyen bu kadronun bir mensubu olmakla iftihar ediyoruz. Çetelerin, mafyaların, illegal örgütlerin amansızca üstüne giden, enflasyon ve faiz belasını dize getirerek haramzade düzeni yıkan, ulaşımdan adalete, sağlıktan dış politikaya kadar temel hak ve hürriyetlerde Batılıların ifadesiyle sessiz devrimler yapan bu hareket, dar bir alana sıkışan Türkiye'yi önce bölgesel güç, şimdi de küresel bir aktör haline getirerek yürüyüşüne emin adımlarla devam ediyor. Değerli kardeşlerim, bugün yeni bir, yeni bir seçimin arefesinde kutlu bir doğumun iklimindeyiz.
Yarını meçhul karamsarlıklar içindeyken yönetimini devraldığımız bu memlekette artık iki bin yirmi üç hedeflerini vatandaşlarımızla paylaşıyor olmanın şükründeyiz. seksen yılda yapılamayan birçok yapısal dönüşümü sekiz yılda gerçekleştirerek vatandaşının korkmadan yatırım yapabileceği bir Türkiye inşa ettik. Sağladığımız güven ve istikrar ortamı sayesinde gündemi belirlenen değil, gündemi belirleyen, alan el değil, veren el konumuna yükselen, güçlünün değil, haklının davasını yücelten bir ülke olduk. Şimdi bu kazanımlarımıza sahip çıkma zamanı. Şimdi taşın altına yine hep birlikte elimizi koyma zamanı. Şimdi bir dünya markası haline gelen Genel Başkanımız, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında yek vücut olma zamanı. on iki Haziran'da devam mı, sil baştan mı? Bunun kararını vereceğiz. on iki Haziran'da üçüncü sınıf darbeler ülkesinde mi, yoksa sivil anayasasıyla özgürlükçü bir demokraside mi yaşa- yaşamak istiyoruz? Bunun kararını vereceğiz. on iki Haziran'da lider ülke Türkiye için milletimizin AK Parti'ye, AK Parti'nin de siz teşkilat mensuplarına ihtiyacı var. Çok değerli kardeşlerim, seni sadece bir vatandaş olarak değil, seni sadece bir üye olarak değil, ya da teşkilatının çeşitli kademelerinde yönetici veya meclis üyesi olarak değil, milletvekili, belediye başkanı ya da milletvekili adayı olarak değil, Orta Doğu'nun, Kuzey Afrika'nın, dünyadaki bütün mazlumların umudunu bağladığı, onların sorumluluğunu omuzlarında hisseden, adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım diyen bir dünya liderinin yanında onunla birlikte mücadelesini yürüten, onu ve onun davasına, milletine, ülkesine duyduğu sevgiye omuz veren birer yol arkadaşı, gönül dostu olmaya davet ediyoruz.
Bu yoldaşlıkta ne yılgınlık, ne bıkkınlık, ne bitkinlik, ne yorgunluk var. Bu toprakları bize eden, emanet eden ecdadımız Çanakkale'de, Gelibolu'da, Arıburnu'nda, Sakarya'da, İnönü'de benim burada ne işim var? Ben çarpılmakta, çarpışmaktan yoruldum demedi. Hiçbir kadınımız, annemiz, gelinimiz kağnı arabalarıyla çocuklarını sırtlarına bağlayıp kağnı arabalarıyla cephelere cephaneler taşırken bu iş erkek işi, benim işim değil demedi. Hiçbir gencimiz ben üniversitede okuyorum, ben tıp okuyorum, doktor olacağım, mühendis olacağım, gelecek için hayallerim var demedi. Hepsi seve seve bu ülkeye canlarını feda ettiler. Bu birlik ve kardeşlik içinde canlarını ortaya koyan bu yol arkadaşlarının bize emanet ettikleri bu ülkede bu şehitlerin torunları bizler. Bu emanete sahip çıkarak aynı sorumluluğu yüreklerinde hisseden o şehitlerin, gazilerin, torunların, değerli arkadaşlarım, ülkesi için durmadan, yorulmadan, bıkmadan, usanmadan, gecesini gündüzüne katan, çalışan, ülkesi, ülkemize içeride istikrar, dışarıda itibar kazandıran Genel Başkanımız, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'la yol arkadaşlığı yapmaya hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hep birlikte omuz omuza.